Sayın Başkan, şimdi e, geç, geçtiğimiz günlerde, daha doğrusu Sivas maçı sonrası e, yayıncı kuruluşun Amerika e, tarafı bir fotoğraf paylaştı ve danışmanınız Sayın Erol Kaynar da buna tepki gösterdi. Bununla ilgili Futbol Federasyonu'nda görüştünüz mü? Yayıncı kuruluştan bir savunma istenecek mi? İkincisi, bin dokuz yüz elli dokuz öncesi şampiyonlukları için Fenerbahçe ve birçok kulüp başvuruda bulundu. Siz bu konuda neler düşünüyorsunuz? Eğer Futbol Federasyonu bin dokuz yüz elli dokuz öncesi şampiyonlukları onaylarsa, e, biliyorsunuz siz ve yönetiminiz Teknik Direktör Sayın Mesut Bakkal'ın itiraflarını federasyona siz bir, e, başvuruda bulundunuz ve reddedildi. Bu minvalde eğer bin dokuz yüz elli dokuz öncesi şampiyonluklar kabul olursa bu Mesut Bakkal'ın itiraflarıyla ilgili bir kez daha federasyona başvuruda bulunacak mısınız? Teşekkürler.
O günkü şartlara göre gereğini yaparız. Ben az evvel de söyledim. Biz konuşarak icraat yapmıyoruz. Biz Beşiktaş'ın menfaatleri ne gerekiyorsa onu gerekli yerlerde, en üst düzeylerde e, gereken e, mücadelemizi veriyoruz. Dolayısıyla bazı stratejilerimiz gereği bazı şeyleri burada konuşmayı doğru bulmuyorum. Ama biz gerekeni yapıyoruz. Beşiktaş'ın neye menfaati var ise bunlar orada konuşuluyor. Ayrıca yayıncı kuruluş herhalde e, film takılmış tekrar tekrar tahmin ediyorum. E, kendilerine de gereken aynen ifade ettiğim gibi söyleniyor. Bu yapılanlar doğru değil. Bunlara dikkat edilsin. Aksi halde bir dahaki sefer bu kadar e, hoşgörülü olmayız diye söylüyoruz. E, umuyoruz ki arkasında bir art niyet yoktur. Ama maalesef bu, bu kurumların içerisinde e, taraf tutan, e, taraftar olan bazı arkadaşlar bu tür uygulamalar bazen yapıyor olabilirler. Bizim görevimiz de bunların yapmalarına engel olmak. Onun için de biz gereğini yapıyoruz.